Ey kardeş yolcuyuz, hazırlansana. Ey kardeş yolcuyuz, hazırlansana. Bu fani dünyadan göçeriz bir gün. Bu fani dünyadan göçeriz bir gün. Ölümden kurtuluş yoktur insana. Omuzlar üstünde göçeriz bir gün. Omuzlar üstünde göçeriz bir gün. Duydun mu ecele çare bulanı? Duydun mu ecele çare bulanı? Bu dünya üstünde baki kalanı. Bu dünya üstünde baki kalanı. Hazırlan kendine lazım olanı. Elveda bayrağı açarız bir gün. Elveda bayrağı açarız bir gün. Azrail vadesi dolanı bilir. Azrail vadesi dolanı bilir. Davetsiz konuktur, her eve gelir. Davetsiz konuktur, her eve gelir. Dostların ağlarken düşman sevinir. İyiyi kötüyü seçeriz bir gün. İyiyi kötüyü seçeriz bir gün. Kazanla teneşir haberci olur. Kazanla teneşir haberci olur. Ölümün etrafta çabuk duyulur. Ölümün etrafta çabuk duyulur. İpekler sırmalar çabuk soyulur. Beş arşın kefeni biçeriz bir gün. Beş arşın kefeni biçeriz bir gün. Musalla dediğin bir mihek taşı, musalla dediğin bir mihek taşı, şahittir insana eşi yoldaşı, şahittir insana eşi yoldaşı. Akil sen kefeni başında taşı, evladı iyalden kaçarız bir gün, evladı iyalden kaçarız bir gün. Bineğin tabuttur, unutma sakın. Bineğin tabuttur, unutma sakın. Kapının önüne gelmesi yakın. Kapının önüne gelmesi yakın. Rızası olmazsa Cenab-ı Hakk'ın, alemde dehşetler saçarız bir gün. Alemde dehşetler saçarız bir gün.
Mezardır faninin en son durağı, mezardır faninin en son durağı. İmanın nurudur onun çırağı, İmanın nurudur onun çırağı. Melekler getirir bize Burak'ı, cennetü alaya uçarız bir gün, cennetü alaya uçarız bir gün inşallah.